Biz bir kilo peynir alamaz olduk. Bunu yani sen bilsen Fuzuli kim? Fuzuli yiyenler çok yavrum, hangi birini konuşalım? Konuşsak dilimizi arı kakıyor, konuşamıyoruz. Arı ısırıyor dilimizi. Ne konuşalım yavrum? Konuşanın eli bağlı içeri gidiyor. Kime ne diyelim? Şimdi ben burada bak hani isyan ediyorum. Bu isyana karşı kime veririm? Yani cebini dolduranın yanına kalıyor. Fakir iyice yani dibe indi fakir. Vallahi gülüm herkesin düşündüğünü biz de düşünüyoruz. Ne düşünelim işte ahan halimiz, ahan dirliğimiz yani. Ne düşünebiliriz ki? Bak koskoca Eminönü'nü gezdim. İnan olun vallahi gösterelim hangi kanaldansa. İki çift terlikle gidiyorum. Başka da bir şey yok. Bak şurada kuru yemiş, 1 kilo kuru yemiş dahi alamadık. Çoluğumuza çocuğumuza bir şey yediremedik bu sene. Hele bu sene. Her sene başka da hele ki bu sene de bir başka. Ne diyelim yavrum? Allah sonumuza yetsin.
Vatandaş TV bugün Eminönü'nde. Vatandaşlarımıza Türkiye ekonomisi hakkında ne düşündüklerini soracağız. Vatandaş TV vatandaşın sesi olmaya devam ediyor. Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Nasıl?
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi, iyi, iyi.
Geçinebiliyor musunuz?
Biliyorum, biliyorum.
Emekli misiniz?
Evet.
Kaç kişilik bir ailede yaşıyorsunuz?
Kaç kişi?
Kaç kişilik bir ailede yaşıyorsunuz?
5. 5.
Tek siz mi çalışıyorsunuz?
Evet.
Ekonominiz iyi. Önümüzdeki seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Nasıl söyleyeyim? <laughs>
Yani üstü kapalı ya da açık fikrinizi belirtebilirsiniz.
Fark etmez benim için. Hayır.
Teşekkürler.
İyi bence, iyi yani.
Memnun musunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Memnunum, ben geçiniyorum ben.
Emekli misiniz?
Yok, emekli değilim de özel sektörde çalışıyorum ama memnunum ben yani.
Kaç kişilik bir ailede yaşıyorsunuz?
Kaç kişi? 4 çocuk, 6-7 kişilik ailede.
Tek siz mi çalışıyorsunuz? Aile bireylerinin hepsi çalışıyor mu?
Çocuklardan çalışan da var. Var çalışan.
Evet, tek kişilik gelirle geçinmek zor çünkü.
Şükür yani, öyle hani nankörlük yapmayalım yani. Memnunum ben.
Önümüzdeki seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Önümüzdeki seçimde AK Parti'ye vereceğim.
Memnun musunuz?
Memnunum ben.
Peki AK Parti yerine Mansur Yavaş ya da İmamoğlu aday olsa başarılı olur muyuz sizce?
Pardon, anlayamadım.
Önümüzdeki seçimde Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu aday olsa başarılı olur mu?
Vallahi tek başarılı olacak birisi var, o da AK Parti. Bence öyle yani.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi gülüm herkesin düşündüğünü biz de düşünüyoruz. Ne düşünelim işte ahan halimiz, ahan dirliğimiz yani. Ne düşünebiliriz ki? Bak koskoca Eminönü'nü gezdim. İnan olun vallahi gösterelim hangi kanaldansa. İki çift terlikle gidiyorum. Başka da bir şey yok. Bak şurada kuru yemiş, 1 kilo kuru yemiş dahi alamadık. Çoluğumuza çocuğumuza bir şey yediremedik bu sene. Hele bu sene. Her sene başka da hele ki bu sene de bir başka. Ne diyelim yavrum? Allah sonumuza yetsin.
Ekonominin iyi olduğunu düşünenler var.
Düşüneceğiz tabii, böyle bu karamsarlıkta kalmayacağız herhalde. Kalmayacak böyle. Türkiye'miz zengin ülke. Gerçekten zengin ülke. Bu giderler var ya, hani bu fuzuli giderler. Yani bilmiyorum bu şey değişirse ne bileyim işte başa gelen mi ne diyelim de orasında. Ümidimiz var. Düzelecek. Eski şeylere gene kavuşacağız. Gerçekten. Eski alışverişimize, eski ne bileyim ya komşuluk kalktı, insanlık kalktı yani. Kimse kimsenin kapısını açamıyor, bu kadar pahalılık. Anlatamıyorum ya, ne anladım kardeşim?
Ne gibi fuzuli masraflar var?
Fuzuli giderler ya. Şimdi ben burada nasıl açık verim yavrum? Açık nasıl verim, açık nasıl verim yavrum? Yani cebini dolduranın yanına kalıyor. Fakir iyice yani dibe indi fakir. Hani üç kısmıydı. Zengin, orta kısım daha fakir. Şimdi sadece zengin kaldı. İki tarafı da yok da orta kesim. Yani hep fakir, hep fakir. Yoksa ülkemiz paralı ülke. Ama yabancılar gelmeseydi biz doyuyorduk. Ülkemizde doyuyorduk kardeşim, doyuyorduk ülkemizde. Şimdi yabancılar geldi, onlar bizden iyi geçiniyor, onlar bizden iyi yiyor. Hep onların. Suriyeliler, demin orada adama soruyoruz ki hani oğlum, duymayan oğlum var, şu oğlum. Diyor ki buranın kirasını kim alıyor? Belediye mi yoksa hani hükümet mi? Adam diyor hükümet alıyor, Suriyelilere veriyor. Ya içimiz acıyor, içimiz cız ediyor yani gerçekten. Suriyeliler bizden iyi geçiniyor, iyi yiyor. Banka parası veriyorlar, gidip bankadan çekiyorlar. Kart veriyorlar, marketlerden alışveriş ediyorlar. Biz bir kilo peynir alamaz olduk. Bunu yani sen bilsen fuzuli kim? Fuzuli yiyenler çok yavrum, hangi birini konuşalım? Konuşsak dilimizi arı kakıyor, konuşamıyoruz. Arı ısırıyor dilimizi. Ne konuşalım yavrum? Konuşanın eli bağlı içeri gidiyor. Kime ne diyelim?
2023 seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi oyumuz belli gülüm, kime vereceğiz yani belli değil mi? Şimdi ben burada bak hani isyan ediyorum. Bu isyana karşı kime veririm? Vallahi ben CHP'liyim. Doğrusunu konuşuyorum. Benim kılıçlarım var.
Babam olsun, abim olsun. Kime diyeyim daha bilmiyorum yani yavrum. Kimi düşünelim ki? Ha, bir değişsin. Bir değişsin. Bu ortam bir değişsin. Hepsi de abim olsun, babam olsun. Yeter ki bir değişsin. Hangisi hayırlıysa da o olsun. Dileriz Allah'tan. Yani sadece ben tamam, benim partim belli ama hangi parti gelir gelsin değişsin. Yeter ki bir değişsin. Bunu diyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim canım. Size hayırlı işler, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Hangi kanal dediniz?
Vatandaş TV.
Çok fazla bir şey düşünmeye gerek yok aslında. İnsanların hali ortada. Normal şartlardaki yani bir çalışan 3000 lira maaş alırken adam 1500 lira kira veriyor. Bu adam elektrik kullanmayacak mı? Doğalgaz hani yakmasın mı? Çocuklara sürekli hastaneye gitmeyecek mi? Bu şekilde düşünmek lazım aslında bazı şeyleri. 3000 lirayla şu an hiç kimse geçinemiyor. Asgari maaşları hani asgari ücrete geçinen aileler şu an geçinemiyor. Bunlara bakmak gerekiyor.
Ekonominin çok iyi olduğunu düşünen insanlar var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onlar düşünmekte devam etsinler. Biz düşünmüyoruz. Maalesef düşünemiyoruz yani.
Peki çözüm ne olur?
Çözüm çok da değişen bir şey olmaz. Geçmişten bugüne kadar bir şey değişti mi? Şu andan sonra da bir şey değişmeyecektir yani. Hiç sanmıyorum.
Değiştirmek için yapmanız gereken bir şey var mı?
Şimdi şöyle düşünelim. Partileri en başındaki zatları diyelim, isim vermeyelim de hangisini seçeceğiz de artık bu Türkiye yönetecek? Öyle düşünelim. Hani gerçekten güvenebileceğimiz bir yönetici var mı partilerin başında? Hani isim vermeden bu şekilde ben düşünüyorum.
İlla ki birini seçmemiz gerekiyor ama.
Seçmek gerekirse bilmiyorum. O anki ruh halimize bağlı artık.
Duruma göre karar vereceksiniz o zaman.
Kesinlikle öyle.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Daha iyi olabilir. Kötü değil, daha iyi olabilirdi. Peki sizce ekonominin kötü olup olmadığını gösteren şey nedir ki bu soruyu sorma gereği duyuyorsunuz?
Çoğu insan kötü olduğunu düşünüyor.
Ben de tam aksine çoğu insanın kötü düşündüğünü zannetmiyorum. Şimdi ekonomiyi eğer sadece döviz kurundan yola çıkarak değerlendirirsek hata yaparız. Şu anda dünyanın en büyük ekonomilerden birisi Japonya. 1 doların kaç yüz yen ettiğini biliyorsalar bir şey demeyeceğim. Yani sadece bundan yola çıkaraktan veya sadece bilmem neden, bakın ben gerçi burada yaşamıyorum. Bursa'dan geliyorum. Şu trafiğe bakın ya. Yani ben İnegöl'de yaşıyorum. 300 bin nüfus var. İnanın trafikten biz de geçemiyoruz. Ekonomimiz çok iyi değil ama yansıtılmak istendiği gibi öyle kötü bir vaziyet yok. Daha da iyi olması gerekiyor elbette. İnşallah o da zamanla olacak diye düşünüyorum.
Türkiye ekonomisi hakkında şu anda herhangi bir ilerleme yok. Zaten birinci planda mülteciler. Mültecilerin bu ülkede şu an itibariyle bulunması çok büyük bir yanlış.
Yani alternatif olarak zaten siz de sosyal medyada bir deney yapıyorsunuzdur. Bu dönem Tayyip Erdoğan'ın kazanacağı bir durum gözükmüyor. Yani çünkü Z kuşağı geliyor artık. Ben alternatif olarak Türkiye'de şu anda bir isim Mansur Yavaş'ı duyuyorum. Yani kendimde siyasi görüşüm var. İyi Partili bir insanım. Ama artık ülkenin çıkış yolu yok. İnsanlar şu an itibariyle çok zor durumda. Alternatif yok diyordu biraz önce bir abi. İnsanlar alternatif üretmiyor sadece. Şu anda geçen gün Mansur Yavaş'a bir belediye başkanlığı ödülü verildi. Yani o kadar Avrupa'da belediye arasında birinci çıkmak çok büyük bir başarı. Yani inşallah bu düzen değişecek.
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomi çok iyi bir noktada olmadığını düşünüyorum. Yani Allah sonumuzu hayretsin.
Geçinemiyor musunuz?
Ya ben geçiniyorum. Sadece mesele bir şahsiyet değil yani. Ben geçiniyorum elhamdülillah. Bana yetiyor fazla bile ama baktığım zaman bir bütün olarak düşündüğüm zaman çevrede insanlara, komşulara falan baktığım zaman çok kötü durumda olduğunu düşünüyorum. Zamlar özellikle ekonomik olarak bir de gıdada fahiş rakamlar çok yani aşırıdır. Yani çok kötüdür. Allah yardım etsin.
Aylık masrafınız son 2 senede arttı mı?
%60'ın üstüne arttı. Evet.
Zamlar da aynı oranda arttı. Zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yani iyi bir şey değil. Gitgide günden güne zamlar geliyor. Günden güne yani akşam yatıyor, sabah zamla uyanıyoruz. Allah sonumuzu hayretsin diyelim.
2023 seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
HDP oy verecek.
Teşekkürler.